Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değil mi?
Hoş bulduk.
<laughs> İnşallah güzel beğendiğiniz bir video olur diyorum canlarım. Bugün Boğa burcuna özel tarot, katina, dişil enerji, oracle ve kehanet kartlarına bir açılım yapacağım. İnşallah sonuna kadar dinlersiniz çünkü sonuna kadar farklı farklı kağıtlar açıyorum. O yüzden mutlaka sonuna kadar dinleyin canlarım diyorum. Ondan sonra canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Çünkü büyümek, gelişmek istiyoruz biliyorsunuz ki. Ondan sonra da diyorum ki ne? Özel açılım yapıyoruz. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için, bakın daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımıza mesaj atabilirsiniz. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan mesaj atıp bilgi alabilirsiniz canlarım. Zaten şuralara bir yerlere numaramızı mutlaka koyuyorum. Video sonuna kadar numaramız da hep orada kalıyor canlarım diyorum. Ve sözü anneme bırakıyorum.
Hoş geldiniz canlarım benim. Vallahi de billahi de diyecek bir şeyler bulamıyorum sizi görünce ya.
Evet.
Vallahi öyle ya. <laughs> Niye böyleyiz bilmiyorum ben.
Sanki her videomuz yeni bir, ilk defa video çekiyormuşuz gibi oluyor değil mi?
<laughs> Heyecandan başlıyoruz. Çok heyecanımız var.
Evet. Wow.
Gerçekten bakın.
Hmm.
Canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne istersiniz? Çay mı, kahve mi, ayran mı? Ne istersiniz? Tabii havalar biraz şeyli gidiyor. Biz çay ya da kahve alalım, olur mu? Verelim de alalım da. Canlarım, abone olan olmayan herkese, izleyip geçen herkese, ne olursun izleyip de geçme. Abone ol tuşuna basarsan çok sevineceğim. O ellerin dert görmesin diyeceğim canlarım. Abone olan olmayan diyorum, olurlarsa hepsini seviyorum. Daha, olanları da daha çok seviyorum ama eğer ki olursanız canı gönülden vallahi de rüyanıza girerim. Gelirim, görürsünüz. <laughs> Şimdi Fatma'ya bakalım bakalım.
Evet.
<laughs>
Şimdi boğa burçlarına özel tarot, katina, dişil enerji ve oracle kartlarımı açacağım. Yalnız boğa burçları bazı sıkıntılı kartlar var ama çok da güzel kartlar var. Lütfen sonuna kadar mutlaka dinleyin. Bakın önemli kartlar var diyorum size. Şimdi boğa burçları etrafınızdaki insanlara bir çok dikkat edeceksiniz. Özellikle o iki tane arkadaşınız var. O iki arkadaşınıza çok dikkat edin. Siz zaten birinden şüpheleniyorsunuz. Yani aklınızda biliyorsunuz, soru işaretiniz var. Çünkü o iki arkadaştan bir tanesi dost görünen düşman şekerim. Buna dikkat edeceksin. Varını, yoğunu, mutluluğunu, sevincini, işte üzüntünü, her şeyini paylaşıyorsun.
Fakat o senin arkandan kuyu kazmaya devam ediyor şekerim. Sen de zaten bunun farkındasın. Buna dikkat edeceksin. Cancağızım. Evet, Boğa burcu o kadar çok aşırı düşünmek, kararsızlık, her şeyden şüphe etmek var ki artık şöylesiniz. İki seçenek arasında kaldım Fatma. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum ve bu beni çok sıkıntıya düşürüyor diyorsun. Sadece biraz ihtiyacın olan şey sessizlik. Bak, sakinlik değil. Sakinliğe de ihtiyacım var ama biraz sessizliğe ihtiyacım var. Sessiz bir ortam. Tek başına kalmak. Anlatabiliyor muyum? Bir odada otur, tek başına düşün. İstersen saatlerce düşün ama düşünmen gerekiyor. Sessizliğe ve sakinliğe ihtiyacım var şekerim diyorum. Buna dikkat et. Çünkü o kadar çok olaylar üstü üstüne üstü üstüne gelmiş ki güç kaybı, iradesizlik, kötü niyet beslemek, kin, öfke, hayal kırıklığı had safhada şekerim. Yani kin, öfken var ama neden? Fatma, hayal kırıklığı yaşıyorum. Bunun sonucu da kin, öfke yaşıyorum. Çok normal. Çünkü hayal kırıklığı kin ve öfkeye sebep olur. Diyorsun Fatma, bu da yapmaz dedim ama yemin ederim ötekinlerden daha beterini bana yaptı diyorsun. Yapacak bir şey yok. İnsanlık hali bu, çiğ süt emmiştir diyoruz canlarım. Şimdi boğa burçları aslında bir kurtuluş var. Muradınıza ermek var. Fakat hayallerinizin gerçekleşmesi var. Fakat kurtuluşu isteyip istemediğinizi bilmiyorsunuz. Yani kurtuluş istiyorum Fatma diyorsun ama o sana kötü gelen insanlardan kurtulmuyorsun. Kurtuluş istiyorum diyorsun ama hala iyi niyet beslemeye devam ediyorsun. Mesela kurtuluş istiyorsun ama dik durmuyorsun, güçlü durmuyorsun, herkese saf yaklaşıyorsun, çok iyi niyetli yaklaşıyorsun. Bunlardan vazgeçersen bir kurtuluş var. Fakat kurtuluştan sonrasına çok dikkat edin. Neden? Çünkü suyun üstündesin şekerim. Eğer aynı devam edersen tepe taklak gelebilirsin gene veyahut da çok daha iyiye doğru gidebilirsin. Çok bak tüyler böyle tiken tiken olmuştur diyorum. Lütfen çok dikkatli olun diyorum. Bir yön seçmeye çalıştığınızı biliyorum. Fakat hangi yönü seçeceğinizi siz de bilmiyorsunuz. Şu an biraz daha beklemeniz gerekiyor. Sakinliğe ihtiyacım var dedim ya. O iki yön bak. Şu bakın şunu çok basit bir yöntem var. Alacaksın bir beyaz kağıt önüne. Birinci yöntem diyeceksin, ikinci yöntem. Bunu insanlar için de yapabilirsin. Birinci yöntemi seçersen şu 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 sonuçları tahmin üstüne yazacaksın. İkinci yöntemi seçersen şu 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 tahminleri yazacaksın. Ne olur, nereye giderim, nasıl olur diye. Sonra hangisi mantıklı gelirse ona göre hareket et.
Tabi bazılarımızın hissiyatı daha kuvvetlidir. Onlar da bilir zaten hislerinin kuvvetli olduğunu, ona göre hareket ederler. Ben en basit yöntemi. Mesela birisini hayatına alırken de bu da, bu da çok geçerlidir. Alırsın bir beyaz kağıt, olumlu özellikleri, olumsuz özelliklerini yazarsın. Hangisi ağır basıyorsa ona göre tutarsın veya çıkarırsın hayatından. Bu kadar basit şekerim. Öyle günlerce, aylarca kendinizi yemenize gerek yok diyorum. Şimdi boğa burçları korku, endişe, huzursuzluk, kaygı var. Ee, zorlu bir süreç yaşıyorsunuz ama bu zorlu süreci tetikleyen unsurlar bunlar. Korku, endişe, huzursuzluk, kaygı, bunlar fazlaca tetikliyor bu zorlu süreci ve daha da zorlaştırıyor. Yani şöyle hissediyorsunuz. Fatma, elim kolum bağlı, gözüme bir bandaj kapatıldı sanki. Nerede olduğumu bilmiyorum, sadece sıkıntının tam ortasındayım diyorsun. O sıkıntıyı nasıl dağıtacağım, nereye gideceğim diye düşünüyorsun ama ayaklarını açık şekerim. Sadece dedim ya, biraz düşünmeye ihtiyacım var. Çünkü boğa burçları güçlü karakterlisiniz, başarılısınız, elinizden her iş gelir, takdir gören bilgi insanlarsınız. Yani insanlara yol gösteren burçlarsınız. Bu çok önemli bir özellik. Yani siz bir ağaç olduğunuzu düşünün. Etrafınız, gölgenize toplanan insanlar var. Yani siz birilerinin gölgesinin altında toplanmıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Fakat güzel ama bir yandan da kötü. Neden? Göze gelmek, nazara gelmek, bunlar bunu etkiler. Bu ağaçsınız ama yaşlı bir ağaç. Yani görüntü olarak yirmi otuz yaşında olabilirsin. Belki elli altmış yaşında da olabilirsin. Ama için sanki yüz yaşında, iki yüz yaşında gibi hissediyorsun. Yani yaşlanmış ya artık e, şey bir ağaçsın. Nasıl söylenir bu? Yaşlı değil de biraz daha
Oturmuş.
heh, tükenmiş gibi mi desek? Ya bir yaşlılık var.
O, oturmuş ve hani deneyimlerinden, yani hepsinden olumsuz örnekler aldığı için artık çökmüş.
Heh. Heh. Evet. Evet ya heh, yorgun bir ağaç.
Evet.
Heh, çok güzel oldu. Yorgun bir ağaç var.
Evet.
Vallahi çok güzel oldu.
Çökmüş, yorgun.
Evet. Bunları yenmeniz için bakın özellikle boğa burçları size sesleniyorum. En yakınlarınızdakilere çok dikkat edin. Çünkü bir düşü, düşsen yemin ederim tekme vurmak için koşan çok insan olacak.
Oo.
Diyeceksin ki ya bu da mı geliyor diyeceksin. İstersen bir dene gör, bir düşmüş halini göster bir millete bak nasıl değişiyor herkes gör şekerim diyorum.
Evet, evet.
Ama kesinlikle düştüğünüzü belli etmeyin. Düştüğün yerden bir avuç toprak alıp kalkmayı bileceksiniz. Düşmek, herkes düşer. Herkes düşer bu hayatta. Kimse yanılmaz şaşmaz değil. Fakat düştüğün yerden ders çıkarmak önemlidir. Bu bak, toprak almak budur, ders çıkarmaktır.
Evet.
Canlarım, boğa burçları, aradığınız cevaplar aslında kendi içinizde ama sakinlik ve sessizlik bir ortam yok. İçe kapanmak yok sizde. Yani inzivaya çekilmek, kendinizi dinlemek yok. Eğer bunlar olsa zaten siz doğru yolu bulabilecek kapasitede insanlarsınız.
Boğa burçları birisine bir yatırım, bir para vermek, bir alım satım olabilir. Yani bir yatırım yapmak var. Almak için vermişsin. Yani kaz gelecek yerden tavuğu esirgememişsin. Özellikle bu parayı verirken kalbinin sesini çok fazlaca dinlemişsin. Ha biraz sıkıntı, zorluk yaşamışsın. Fakat bu para sana gelecek. Özellikle miras beklentisi olanlar veya verdiği parayı katlayıp geri almayı düşünenler, yatırım yapanlarınız varsa çok güzel bir paranın gelişi var. Fakat biraz zamana ihtiyacınız var diyorum canlarım. Boğa burçları hayatınıza birisi girecek. Hayatınıza birisi olsa da girebilir, olmasa da girebilir. Yani Fatma ben evliyim, nişanlıyım, sözlüyüm demeyin. Hayatınıza mutlaka birisi girecek. Bunu alıp almamak sizin elinizde. Bu birisi girecek. Fakat bu birisi girdiğinde e, beyaz atlı prens gibi düşünün. İzleyen kadın ya da erkek olur fark etmez. Beyaz atlı prens ve cicim ayları gibi düşünün. Çok güzel, muhteşem geçecek. Fakat cicim ayı dediğime dikkat edin. Neden? Cicim ayları geçen aylardır şekerlerim. O yüzden buna çok dikkat edeceksiniz. Sonra tekme tokat yumruk ayları gelmesin. Tıkış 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 olmayın. <laughs> Canlarım çok güzel bir paranın gelişi, mutluluk, huzur gelişi var. Fakat kısır döngü var şekerlerim. Bu kısır döngüyü açmadığın sürece e, ne ileri gidersin ne geri gelirsin. Tekrardan öteye gidemezsin şekerim diyorum. Sadece kısır döngüyü açmak zorundasın. Bu da nasip kısmet kapatılması olur. Nasip kısmet açmak, kurşun dökümü gibi gibi daha nice işlemlerimiz var. Mutlaka bizi arayıp bilgi alabilirsiniz.
Zaten nasibin kısmetin kapalıysa aynı yerde sayarsın.
Boğa.
Sen ne kadar çabalarsan çabala, ne yapmaya çalışırsan çalış, aynı döner dolaşır aynı yere gelirsin hayatım.
Evet. Şekerlerim, boğa burçları bir maddi kazanç var. Çok iyi bir paranın gelişi var. Bu parayı iyi değerlendirirseniz borçlarınızı, harçlarınızı kapatacaksınız. Fakat dediğim gibi bu paradan sonra bir şifalanma olacak. Bir rahatlama, bir bereket gibi düşünün. Bir rahatlama gelecek, huzur gelecek biraz. Ama şu anki bu durumunuz sizi tüketiyor ve yıpratıyor. Yani mum gibisiniz. Yan, durduğunuz yerde yanıyorsunuz ve eriyorsunuz şekerim. Şu an bu durumu düşünmekten eriyorsunuz. Sadece bu paranın gelişiyle bir rahatlama, bir ferahlamaya kavuşacaksınız diyorum. İnşallah güzel değerlendirirsiniz. Önemli olan paranın gelişi değil, iyi değerlendirebilmek.
Tabii.
İsterse yüz milyon T L gelsin bir günde. Sen onu bir günde harcayabiliyorsan, değerlendirmiyorsan hiçbir şeye faydası yoktur şekerim. Boğa.
Yani.
Boğa burçları çok özgürlüğünüze düşkünsünüz. Kısıtlanmaya gelemiyorsunuz ve daraldığınız anda kaçıyorsunuz. Sadece istediğiniz mutlu bir yuva kurmak, fakat o kadar kalbiniz yasta, kederli, hüzünlüsünüz ki hiçbir şeyin sizin için tadı, anlamı, tuzu yok. Bu yüzden Fatma aile kurmak istiyorum ama o ailede mutlu olur muyum, olmaz mıyım, aldatılır mıyım, aldatılmaz mıyım? Çok fazlaca fareleriniz var kafanızda ve şüpheleriniz var. Şüphe kurtçuk gibidir. Eğer bir şeyden şüphe ediyorsan bitir demiyorum, beklemen gerekiyor. Bekle, gözlemle, bakalım devamı nasıl olacak diyorum. Çünkü size gösterilmek istenen bir şey var. O şeyin farkına vardığınızda zaten aydınlanacaksınız. Boğa burçları öyle bir şey yaşamışsınız ki olgunlaşmışsınız. Yani bir günde on yaş atmak gibi. Böyle bir olgunlaşmak, büyümek var. O olaydan sonra ya Fatma bir olay yaşadım ama öyle bir yıprandım, öyle bir büyüdüm, öyle bir anlam çıkardım, öyle bir şey çıkardım ki ondan inan ki bir günde on yaş attım diyorsun. Bunu konuyu biraz susturabilirsin. Çünkü e, içinde sürekli böyle şeyleri geçirirseniz daha da yaşlanırsınız. Ya ben hayatı şöyle değerlendiriyorum. Çok fazla düşünmemek gerekiyor. Ben yapamıyorum ama çok fazla düşünmemek gerekiyor. Ben yapamıyorum. İnşallah yapanınız vardır. Ben durdum yere her şeyi düşünürüm.
<laughs>
Her şeyi.
Çok takıntılı.
Oha, evet.
<laughs> Ay, bu ne kız?
Oy, vay vay.
Allah aşkına bu ne ettin sen son dakikada?
Açtım. Bilirsin hepsini açarım.
<laughs>
Ay. Oo. Ay. Bakın bu burçları. Hayatınızda birisi var. Kumral birisi. Esmer'e yakın da olabilir. Kumral dedim, illa kumral olacak değil. Ama Arap bacı gibi değilse karşındaki kişi esmere yakın da olabilir, kumral da olabilir. Böyle bir kişi. Bencil, kendini seven, her şeyi burnundan getiren, evliliğe sıcak bakmayan ve biraz bir tık da olsa, bir yaşta olsa olgun birisi. Mesela yaşça büyük değildir ama düşünce olarak senden olgun düşünüyordur. Böyle veya senden olgun gösteriyordur. Böyle de olabilir. Çünkü bir olgunluk var bu kişide. Çok düzenci, şüpheci, dayanılmaz, kılı kırk yaran ve dediğim gibi evliliğe çok zor evet diyecek bir kişi. Çünkü bu kişi çapkın bir kişi. Aldatma, ihanet, sinsilik, kötülük yapma isteği ve kötülük yapmak için uygun zamanı bekleyen bir kişilik. Bu kişi zaten size öyle üzüntü, gözyaşı, sıkıntı, öfke ve canınızı yakmış ki bunları öyle bir size veriyor ki diyorsun ki Fatma bile bile yaptım bir şey yüzünden yerin dibine girseydim de yapmasaydım diyorsun. Yani yerin dibine girseydim de bununla tanışmasaydım, bununla konuşmasaydım, bununla birlikte olmasaydım gibi gibi düşünüyorsun. Ve artık sana şöyle söyleyeyim, zaten Sen ilk zamanlar duygularınız karşılıklı gibi görünmüş ama değilmiş şekerim. Değilmiş yani, yapacak bir şeyim yok. Sadece cicim ayları dedim ya, geçen aylarda böyle davranmış. Ama karşındaki kişi delilik, şizofreni, dengesiz ruh hastası gibi yani psikolojik anlamda sıkıntıları olan bir kişi. Bak delilik, şizofreni, dengesiz ruh hastası durumlar, ilacını alırsın düzelirsin. Ama bu öyle bir hastalık değil ya. Hastalıktan kastım bu değil. Bu kafasında kuran, üreten, saçma sapan düşünen, olmayanı var eden gibi hastalık derecesi değil bu şekerim. Bu acayip başka bir evren. Çünkü bu hastalar ilacını alırsın iyileşirsin. Anlatabildim mi? Bunların ilaçları var, iyileşebilir ama bu öyle bir durum değil. Bir acayip bir ot. Hani eğrelti otu derler ya. Ta ha.
Ayrı kutu, ayrı kutu, ayrı değil. <laughs> Ayrı kutu o.
Hani tarlalarda fıtır fıtır çıkan ayrı otları var ya, onları koparırsın böyle kıtır kıtır koparırsın.
<laughs> Kes kes bitmez.
Kes kes bitmez doğrusu. Öyle bir insan bu. <laughs> Yani birisinin kafasını koparsan birisi bir daha türüyor oradan. Yani hayatına giren o ex aşkların var ya, onlara dikkat et.
<laughs>
Çünkü aşk anlamında bir kapalılığın olabilir. Sürekli böyle insanlara çatıyorsan aşk anlamında bir kapalılığın olabilir. Bunu açarız, o sıkıntı değil canlarım. Ama bunlara üzülmek değil önemli olan. Açılması bir çaresi varsa yapılır. Üzülünce geçmiyor çünkü. Canlarım, bu kişi yüksek mevki itibar sahibi bir kişi. Şöyle düşünmeyin, yüksek mevki itibar sahibi deyince doktor avukat da olabilir. Ama etrafınca sevilip sayılan birisi de olabilir. İlla sizin, ha, evet, illa sizin sevmeniz önemli değil.
Öğretmen ameliyat olabilir.
Etrafında sevilip sayılıyordur. Aşk ilişkisinde mutsuzluklar yaşatıyordur. Ama arkadaşlığında çok muhteşem bir arkadaştır. Mesela böyle düşünebilirsin.
Tabii, tabii olabilir.
Sana zararı vardır, etrafındakilere değil mesela. Böyle bir varlık bu. Nasıl bir <laughs> varlık bile <laughs> bilemedim. Nereden buldun bu varlığı bilemedim yani. <laughs>
Ee, mumla aramış bulmuş, mum.
Ah canım benim ya. Mumla mı aradın, dedektörle mi aradın, ne yaptın anlamadım ki. Çık lan şuradan.
<laughs>
<laughs> Şey vardı herif.
İşte bazı insanlar kendi karşısındakini cepte görür, biliyor musunuz? Cebimde. Artık bu benim, beni bırakıp gidemezdir.
Evet.
Artık arayışa girer. Başkalarını da koyayım o cebe.
Evet.
Ulan o cebi yırtarlar. Seni olmadık yerlerinde koparırlar. Görürsün gününü.
Evet. Canlarım, e, şöyle düşünebilirsiniz.
<laughs>
Bu cepten çıkma tüyosu var aslında, ben biliyorum.
Hı. Tabii canım.
Cepten çıkma tüyosu ne? Çok basit. Aradığında zınk diye telefonun başındaymış gibi cevap vermeyeceksin.
Heh, arada alo <laughs> diyemeyeceksin.
Heh. Mesaj attığında hemen çat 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 cevap vermeyeceksin.
<laughs> Yok onu bak.
Gerekirse bir gün sonra dön, iki gün sonra dön. O senin hakkında şöyle düşünsün. Nerede bu kadın ya?
Ne yapıyor da bana cevap vermiyor acaba? Acaba başına bir şey mi geldi gibi düşünceler yarat.
Kim var? Nerede? <laughs> Ne yapıyor?
Bak erkek psikolojisi gerçekten böyle.
Beni niye umursamıyor?
Puzzle çözmek gibi düşünüyor erkek.
Değil mi? Tabii.
Merak uyandırılmasını istiyor. Bir keşif istiyor, araştırmak istiyor. Karşısındaki kişiyi olduğunca döküyorsun sen her şeyini. Yani ben buyum. Kötüyüm, iyiyim, sinirliyim, agresifim, her şeyimi verin bilmem ne istemiyor erkek. Onu kendisi keşfetmek istiyor karşıdakinden. Ama sen her şeyini dökünce diyor ki erkek ya bunu her şeyini bildim artık tamam diyor. Monoton bir hayat sürüyor. Ama sen de onları keşfetse aa bu da mı vardı bunda, aa bu da mı vardı diyerekten düşünüyor. Erkek psikolojisi keşfetmek istiyor şekerim. Merak istiyor, heyecan istiyor. Bu yüzden sana diyorum ki çat cevap vermeyeceksin, merak uyandıracaksın. Mesela diyecek hadi bugün buluşalım. Hadi hadi tamam değil. Diyeceksin ki bak aşkım, canım, cicim ne zıkkım söyle zak, şeyle söylüyorsan. Diyeceksin ki ben bugün arkadaşlarımla vakit geçireceğim. Yarın müsait olursam, müsait olursam öyle görüşelim. Ben de özledim seni. Bitti. Bak çok güzel. Hem ben de özledim seni diyerekten bir heyecan yaratıyorsun. Hem de cepte olmadığını gösteriyorsun.
Belli etmeye çalışıyorsun, evet.
Anladın mı şekerim? Hem git diyorsun hem gel diyorsun. Bu taktikler önemlidir. Tabii uygulayabilene diyorum. <laughs>
<laughs> Tabii, doğru söylüyorsun.
Yani benim bunları uyguladığımdan değil.
<laughs>
Ben çok böyle okurum, bakarım, izlerim. Hele böyle psikolojik şeyler olur ya böyle. Mesela erkeğin psikolojisi nasıldır, kadının psikolojisi nasıldır, nasıl hareket etmek gerekir. Hepsini okurum, dinlerim, izlerim, bir şeyler yaparım mutlaka. Oralardan öğrendiklerimle size bahsetmek istedim yani, anlatabiliyor muyum? Çok kolay bir şekilde cepten çıkabilirsiniz. Sadece onun da başında sabır geliyor.
Tabii.
Sabır olmadığı sürece o cepte zınk diye kalırsın diyorum.
<laughs>
Evet canlarım. Bugün Boğa burcuna özel tarot, katina, dişil enerji, oracle ve kehanet kartlarına bir açılım yaptım. İnşallah güzel bir açılım olmuştur. İnşallah keyif aldınız ve bu saate kadar dinlediğiniz bir açılım olmuştur diyorum. Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Çok güzel olur. Eliniz dert görmesin diyorum. Ve de özel açılım için, kurşun dökme, nasip açma için, üzerindeki tıkanıklığı kaldırmak için ve daha nice işlemlerimiz için çok geniş kapsamlı konuşuyorum. Daha nice işlemlerimiz için şuralara bir yere numara koyuyorum. sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefon hattımızdan WhatsApp'tan bizi yazabilirsiniz. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefon hattımızdan WhatsApp'tan direkt bize mesaj yazabilirsiniz. Yorum ve söz anneme bırakıyorum.
Gelin bana. Kucaklayacağım sizi. Gelin. Gelin.
Ya.
Gelin. Öpeceğim sizi.
Anne ne yapıyor ya?
Deyip hepinizi kucak dolusu öpüyorum.
Dur.
Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum. Ah diyorum.
Hoşçakalın.
<laughs>